Ya beyler ben hayatımda, hayatımda cahilliğimden dolayı bu kadar zarar ettiğimi hiç hiç görmedim ya. Ya tamam cahiliz anladık da. Lan bu kadar zarar edilir mi lan? <laughs> Kar edeceğiz derken zarar ettik. Ulan iyi ki itemleri ucuza aldık. Yoksa patlıyorduk yemin ediyorum ya. Dellendim böyle gece gece sigara yaktım sinirden bak. Tövbe tövbe ya.
Evet beyler, bu bölümü C Z'de açmak istedim. C Z şu an bomboş. Ee, fazla uzatmayacağım. Direkt başlayacağım. Atroslar falan var. Kimse yokken hemen kesmek istiyorum. Belki buz falan alırız. Hadi başlayayım. Beyler yaklaşık yirmi dakikadır falan, e, bolda dönüyorum. Şu an kimse yok. Kimse olmadığına bakmayın. Adamlar var da sağ olsunlar dalmıyorlar. E, onlar da Pride kesmiyor. Ben de onların canavarlarını kesmiyorum. Öyle gidip geliyoruz yani. Şöyle iki M'e yakın bir nakit para kastık. üç tane fragment kastık. Bir tane Magic Hammer falan çıktı. Şimdi R P R'ye geldi diye geldim. R P R'mi yaptım. Tekrar boğumu aldım. Beni buradan kovana kadar buradayım arkadaş. J R'ye kadar zamanı var. Sabah J R'sini bekliyorum. Kaç dakikamız var ona da bakayım gitmeden. Ee, yedi geçiyor. Daha otuz üç dakikamız var. otuz dakikamız var diyelim. Yarım saat daha buradayız beyler. Gidiyorum Bowl'a doğru. Evet beyler, Bowl'daki farmın sonuna geldik. Ee, çok karakterli arkadaşlarımız, e, Bowl'u esir tuttuğu için fazla bir şey yapamadık. Şöyle beş tane fragment kastık. iki buçuk M'de nakit paramız oldu beyler. Onu da bankamıza atalım. Ee, nereye gidelim, nereye gidelim? Kaç dakikamız kaldı?
Bir yirmi dakikamız falan var. Bir bakayım şöyle ağaçlara falan. Bir em falan kazarız en azından oraya gidene kadar beyler. Ben hemen ağaçlara bir gideyim. Burada bir farmlayayım birazcık. Ondan sonra J R'ye kaçayım. Evet beyler, buradaki farmın da sonuna geldik. üç dakika kaldı J R'ye. Ee, şöyle üstüme gelenleri de göstereyim hemen size. Beyler sekiz yüz on dokuz K'lık zımbırtılar çıkmış. iki nokta iki M'de buradan kastık abi. Hemen seri bir şekilde, e, Eslant'a geçiyorum. J R'ye gireceğim. Ondan sonra da farma devam edeceğiz. Bakalım J R inşallah kazanırız. Evet beyler, sabah sabah da, e, güzel tokatlandık. Geldik. Şöyle aktaralım bir tane blue, bir tane bileğimizi. bir nokta iki M'de nakitimiz var. altı nokta iki M nakit. Yani on M falan kastık şu an. İyi farmladık. Ee, sabah J R'sini de bitirdik. Artık uyuyalım. Ee, uyandıktan sonra devam ederiz illaki. Kalan bir bir G B'lik farmımız kaldı şu an için. Tabii ki durmak yok. Daha hala, e, on iki on üç G B'nin üstüne çıkmayı düşünüyorum, e, bu premium bitene kadar. Ama şu an için bir G B kasmam lazım. Acilen, e, yarın kalkıp hemen onu da kasmam gerek. Hadi bakalım bir yarın olsun. Beyler dünkü iki krovazdan sonra şimdi bir krovaz daha alacağım. Artı yedi krovaz. Yavaştan pazara indireceğim yan karakteri. O yüzden, e, bu itemleri topluyorum. Yine aynı arkadaşımızdan alacağız. Bu sefer ayaklık bir krovazı var. E, ne olmuş olacak? Bizim boklu setin yarısı tamamlanmış olacak herhalde ya. Şu an, e, mitrilleri çıkartmak istemiyorum. Yoksa kafa var, kol var. Ayaklığı da alsam yani krovaz set olmuş olacak ama mitrillerden de kurtulmak istemiyorum şu an için, o kadar uğraştım, bastım. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi bir tane krovaz bot alıyorum. iki yüz kırk eme. Hemen piyasasını da gösterelim diyeceğim ama bizim bir pazar S C'sine ihtiyacımız var ya. Bir bakayım mı? Kafalığın fiyatı o dört G B'ye çıkmış. Güzel. Böyle böyle. Böyle <laughs> yükseltin piyasayı beyler. Vallahi şu an akşam olduğu için pazar bayağı kalabalık. Ortalık elli altı. Burada bir şey bulunur mu bilmiyorum. Artı altısı iki G B. İyi ya, biz bayağı uyguna aldık arkadaştan. İnşallah yani paralar boşa gitmiyordur. Ee, bir şey üstünde uğraşıyor galiba bizim arkadaş da. İnşallah kâr ediyordur yani. Şuradan biz bu itemleri karakterimize aktaralım. Ben bu sekiz çitini giyip, e, diğerini de vereceğim beyler. dokuz çitinimi de vereceğim. Bunu da satacağım. Çünkü ilk önce ayaklı salmak istedik. Keşke şu kolluğumuzu gördünüz mü az önce bankada kolluğu? <laughs> Ya zoruma gidiyor ya. Neyse dur, onu da halledeceğiz.
Parayı nasıl yapacağız? Dur ben onları da halledeceğim şimdi. Şu karakterimize bir gidelim. Şu itemleri verelim beyler. Ne kadar ediyor onları da söyleyeyim size. Minimum e, fiyatlardan hesaplayacağım. Şu an e, aldığımız fiyatı hesaplıyorum. iki yüz kırktan bunları aldık. dört yüz seksen yapıyor abi ikisi. dört yüz seksen artı üç yüz kırka da dokuz çitini aldık. Şu an sekiz nokta iki yapıyor. Yani sekiz G B yirmi para yapıyor. Satış fiyatımıza gelecek olursak Krowazar'ın ikisini üç yüz yirmiden hesaplasak altı yüz kırk yapar. Artı çitini de hadi dört yüz elli falan da dört yüz ona falan sattığımızı varsayalım bin elli. Yani yaklaşık iki G B yakın bir kar elde edeceğiz buradan. Yani dün boşuna çekmedik o G B'yi. Bunları da yan karakterimize vermiş olalım. Onlar, onda hala booslar falan var. Onları bitirdikten sonra büyük pazara geçeceğim inşallah. Şimdi farma açmışken onu da göstereyim beyler. otuz beş M nakit bir param var. Ee, o dünkü paradan kalan yüz on M'lik bir nakitim vardı. O yüz on M'lik nakit beyler bu karakterin üstünde hala duruyor. Ben üstümde toplayacağım parayı. Bankaya atmayacağım artık bu bölümdeki pa-, kazandığım parayı. Şimdi ben farma doğru devam ediyorum. Polat kardeşim sen bir dur. Evet beyler, elli M nakite devirmiş bulunuyoruz şu an. Ee, üstümdeki çöpleri de satacağım. elli bir buçuğa falan yaklaşacak herhalde. Güzelce farmımıza devam ediyoruz. Ee, lakin nakitimiz acayip azaldı. O aldığımız itemleri pazarda acil satmamız lazım ki bu bölüme ya da bir dahaki bölüme Eagles'ımız yetişmesi lazım. Şöyle elli bir nokta dokuz, elli iki M, e, olmuş neredeyse. Farm'a devam edeceğiz. Half troll'deyiz. Saat erken. J R bitti. Ne kadar olmuş? Saat şu an bir. bir, aynen bir. Saat bir. Saat iki üçe kadar burada takılırız. Sonra bir C Z yaparız tekrardan. O zamana kadar şuraya bir altmış, altmış beş M falan yaparsak güzel olur. Ee, bu sabah herhalde bu bölümde bitmiş olur diye düşünüyorum. Güzel farmlarsak. Hadi birazcık daha devam edelim. Şöyle bankayı da göstereyim. yüz on M hala burada nakitim duruyor. Yan karaktere vermedim. Diğer itemlerimiz burada. Şurada gariban krovazımız hala duruyor. <laughs> Buna bir hal çaresi bulunacak artık da. Bakalım ne olacak beyler. Devam ediyoruz. Beyler şöyle Nightmare ve, e, Dragon kesmeye geldim. E, arkadaş slottan çıkmış. Az önce söyledi. Burada birazcık farmlarız. Hazır sarı perimiz de varken, e, şu Dragon'u özellikle kullanalım istedim. E, az önce şöyle nerede o? Hah, elli iki K'ya yakın bir para geliyor. Buradan zaten R P L'ye gitmeden muhtemelen, e, yaklaşık bir, bir buçuk M falan yakın para almamız gerekiyor diye biliyorum. Geçen yaptığımda o şekilde atmıştı. Neyse bir başlayalım bakalım ne atacakmış. Şöyle parayı da göstereyim. Pot aldım. kırk altı M'e düştü para.
Bakalım gittiğimizde ne kadar olacak. Evet beyler, üstümüz fullendi. Şöyle gelip göstereyim size de. Ee, kırk yedi nokta altı M falandı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir buçuk M'e yakın nakit kastık. Yanlış hatırlamıyorsam eğer bir buçuk M'e yakın bir para kastık şu an sadece nakit olarak beyler. Bir de üstümüze gelen itemleri satıyoruz. dokuz yüz K buradan çıktı. beş yüz de buradan. bir dört yüz elli de buradan aldık. Beyler yani üç M'e yakın bir nakit farmlamış olduk neredeyse. iki buçuk üç M arası bir nakit farmladık şu an. Slot şu an iyi atıyor. Bir tane de Dragon'dan bus alsaydık aslında güzel olurdu. Ee, şu an güzelken ben orada birazcık devam edeceğim. Potumu manamı alayım. Ondan sonra tekrardan kasmaya devam beyler. Evet beyler, elli beş M, e, nakite ulaştık. E, şöyle bir bankama tekrardan bakacağım. Aynen. Hala bir şeye ulaşmış değiliz. Bir kırk beş M'lik bir nakitim kaldı. Nightmare'den çıktım şimdi. Hive Troll Kaptan'a bakacağım. Boş değilse, e, bir C Z'ye doğru gideceğim. Şöyle o potumuzu falan alıp tekrar slota bir gideyim ben. Beyler geldim şöyle C Z'ye birazcık, e, ağaç keseyim dedim. Ya ben her geldiğimde bu slot boş, anlamadım. Bize garizmi var bu milletin. Şimdi bir dahaki ay peri alacağım. Bu sefer de bu slota boş bulamayız. Sürekli darlarlar. Öyle olacak ama dur bakalım, belki dengeler değişmiştir burada. O yüzden böyle rahat rahat farmlıyoruz. Neyse beyler, uzatmadan, e, ben farma devam ediyorum. Hadi bakalım.
Lan oğlum sen ne ara human bastın lan? <laughs> Vay anasını ya. Oğlum her tüm dostlarımız teker teker gidiyor humana. Yakında biz de basacağız herhalde ya. Canlı yediğim. Kapışalım mı lan? He? <laughs> Gel ya, zaten R P R'ye gideceğiz. Bir kapışalım he. Gel bakalım. Polat dayı sen bir dur. Yarım yemedim lan adamdan. <laughs> Ay ay. Oğlum insan bir tane turist falan vurur lan. Ayıp ayıp. Vallahi ayıp. <laughs> Helal olsun yalnız. Çarı bayağı sağlamlaştırmış ha. dört K H P bir anda patates oldu beyler. Selam olsun buradan da ona izliyorsa.
Beyler şöyle gelmişken çıkanları da satayım. Zaten R P R'ye gelecektik diye geldik buraya. Ee, altı yüz yetmiş sekiz K buradan çıkmış. Ee, şunları da koyduğum zaman bin iki yüz küsür yapıyor da ben bunları toplayacağım. Toplu satayım diyorum. Ee, üç tane M S çıkmış. Böyle üç tane M S mükemmel. Yani bunların bir tanesinden drop alsak zaten bizim saatlik farmımızı karşılar neredeyse. R P R yaptık mı acaba? Bakayım, R P R'mizi yapmışız. Ee, ne yapacağız? Şuradan birazcık potları koyayım. Ha, şu potları koysam yeterli. Tamam, şimdi slota geri gidebiliriz. Hadi bakalım. Buradan zarar değil mi? Al bak, söyledi yani. Kas sen kurut burayı da dedi, hemen bir tane buz aldık beyler. Dur birazcık daha sövsün bari <laughs> söyleyeyim de. Evet, bir şeyleri bekliyoruz. Trade'den bir şey verecek şimdi. Ver bakayım ne vereceksin. Bus vermeyeceksen bir şey verme. Wow. <laughs> Trade kabul, trade kabul. Ver ver. <laughs> Allah'ım. Ne yaptın? Bu, bu pazar açıp bunları mı aldın yoksa? <laughs> Oha harbi mi? yüz yetmiş bir tane burada kasmış. Vallahi helal. Biz de bir taneye seviniyoruz. Şu garip halimden bile. Evet beyler, sabah şehresi yaklaşıyor. Ben de geldim şöyle tona R P R'mi atayım. E, Eslant'a doğru geçeyim dedim. Galiba bir beş M nakit bir para kastık burada herhalde. Şu üstümdekilerle birlikte beş M yaptı mı? Evet, tam beş M nakit kastık. Ee, beklemediğim derecede bir bus aldım beyler. Weapon scroll'ları falan da satmadım. Dur onları da halledelim hemen. Şunlar üstümüzde dursun. Şu weapon scroll'larımızı da satalım. Bir dört M gelir mi oradan? üç altı yüz yetmiş beş buradan geldi. iki de şunları sattı mı? İyi, dört küsür de buradan geldi. Abi altmış dokuz M nakit paraya ulaştık. dört tane de busumuz var. Nereden baksanız işte yetmiş beş M falan yaptı şu an. J R'miz de güzel bir kazanırsak. Yine Grovaz'ı gördüm ya. <laughs> Gördükçe içim eriyor. Evet beyler, buslara bıraktım. altmış dokuz M nakitim var. Şöyle Eslant'a geçeyim. Kaç dakikamız var? yedi dakikamız var. on yedi dakika yapıyor yani. on yedi dakikada Eslant'ta farm yaparız birazcık. Ondan sonra J R'ye girip bakalım ondan sonra neler yapacağız. Evet beyler, iki tane Black Gem aldık. Şunları atıyorum bankama.
Gidip karakteri pazara kuracağım. Ee, birazcık mola verelim. Bayağı darladı çünkü oyun bizi. yetmiş bir M'e yakın bir nakit farma ulaştık. Ee, iyi oldu. Şöyle bir otuz M'lik daha farm yaparsak nakit olarak sadece videoyu sonlandırabiliriz. Ben şöyle Maradona gideyim, karakterimi, e, pazara koyayım. Uyandıktan sonra tekrardan bir bakalım. Evet beyler, sabah C R'sini de aldık. Şöyle göstereyim. Ee, bayağı bol bol droplu geçti. Bir tane blue, bir tane green, iki tane de silver aldık. Keşke sıra bizde olaydı ama yapacak bir şey yok. Şunları da atıyorum. Valla üçüncü C R oldu herhalde bu. Dün ak-, dün sabah girdim, akşam girdim, bu sabah girdim. Aynen üçüncü C R. İyi, droplar güzel. dört tane de busumuz hala var. on beş tane pride. Şu güzel oldu. <laughs> Tövbe yarabbi ya. Neyse. seksen yedi buçuk M nakit bir paramız var beyler. Şu an ne yapacağım? Şu an şu üstümdeki M S'leri bir boşaltayım. Bir şeylerimiz varmış burada. Görmedim onları. Şu M S yedi tane M S çıkmış. Şu M S'lerden de bir beş M'lik bir item alsak var ya. Dadından yenmez şimdi. Şu şeyleri şuraya koydum. Yavaştan şu M S'lere ben bir gireyim. Bitince bakalım neler alacağız. Mübarek atıyor mübarek. Çifter çifter. Beyler üç M S'den üç tane takı aldım şu an. Bakalım son dörtte ne olacak? Evet beyler, bitti M S'lerde. üç tane takı alabildik. Diğerlerinden hiçbir şey atmadı. Şöyle üstümüze gelen çöpleri de satıyorum. Lan bir şey çok güzel para etti. Ha, Viper Staff. sekiz yüz K'ya yakında nakit gelmiş. seksen dokuz nokta dokuz M paramız oldu. doksan M'e doğru gidiyoruz. Şu an sadece bir on M'lik nakit açığımız var galiba. O on M'lik nakiti de önce bir C Z'ye çıkayım. Tekrardan bakayım ne var ne yok. Eğer bir şey bulamazsam on M'lik nakiti de yapar. Ee, bugünlük farmımızı bitirmiş oluruz. Bayağı farm yaptık bugün ya. Hadi bakalım potumuzu manamızı alıp gidelim beyler.
Evet beyler, zorlu bir serüvenin sonuna geldik. Şu an doksan dokuz nokta yedi M. Şöyle üstümdekileri satırınca artık oh, nasıl rahatladım biliyorsunuz mu? Bana da tam bir G B para lazımdı. <laughs> Şunları da satalım beyler. Üstümüzde bir şey kalmasın. Lan on nokta dokuz M mi? Dur ya, ben şunu yüz bire tamamlayayım bari ya. Bir şey yarasın. Evet beyler, şu an tam yüz bir M nakit bir para kasmışız. Şimdi gidelim bir Inostes'te neylerimiz var, onları bir üstümüze alalım. Ondan sonra totalde ne kasmışız, ee, o da bir meydana çıksın. Bunları daha hesaplayacağız. Lan bayağı da bir şey kasmışız ha, helal. Gel oğlum. Başka bir şeyimiz yok diye hatırlıyorum bu bölümde. Aynen beyler, bir G B üstümüzde ve şu çıkanları hesaplama işlemine geçeceğiz. Şimdi bir, öncelikle şunları bir hesaplayalım. Evet beyler, hızlıca bir toplama işlemi yapacağım. Bunların hepsini ortalama birer M'den hesaplıyoruz beyler, her zamanki gibi. Yani fiyatı ne olduğu çok da önemli değil. yedi, sekiz, dokuz, on, on dört tane burada var. on dört M nakit burası yapıyor. iki tane silver'ımız beş M. dört tane busumuz var. bir nokta yediden de bir nokta altıya düştü gerçi fiyatı. bir nokta altıdan da onları hesaplayalım. on beş tane Pride'ımız var. Ee, bunlar ne kadar ediyor? Şimdi ona bir bakayım en iyisi ben. Ondan öncesini söyleyeyim. yirmi beş nokta dört M. Şu saydıklarım toplamı, e, artı yüz bir M nakitimiz var. Bir de beyler şu üstümüze gelen, e, takılar. Bunlar para etse de etmese de ortalama bir buçuk M'den sayıyorum dedim. dört buçukta orayı saydığımız zaman tamı tamına yüz otuz bir M nakite ulaşmışız. Şunlar hariç. Şimdi gidip onların fiyatlarına bakacağım. Beyler önce, e, buy pazarına baktım. Şöyle altı yüz altmış dört K'lık sadece bu arkadaş alıyor bu arada. E, bir de gittim yukarıdaki pazarlara baktım. Yukarıdaki pazarların durumu da yedi yüz elli, sekiz yüz, dokuz yüz. Yani o bantlarda ilerliyor. Bak altı yüz altmış K'ya koymuş bu da. E, onları da şöyle ben yedi yüz K'dan hesapladım. Düz, ne ortası ne fazlası ne eksiği olsun diye. on buçuk M'de burası yapıyor beyler. Şu an toplamda toplam ulaştığımız nakit yüz kırk bir nokta dört M nakite ulaşmışız. E şimdi insan ister istemez diyor ki kardeşim bu kadar kastın, yani niye düz hesap yapmadın? Niye yüz elli yapmadın? Niye yüz kırk birde durdu diye. Mesela ben şu an kendime bu soruyu soruyorum ve hesap yaptıktan sonra, e, gidip yüz elliye tamamlamak istiyorum. Şimdi yüz elliye tamamlamak için gidiyorum beyler. Eksi yüz elli yaptığım zaman sekiz nokta altı M nakit bir farm yapmadan bitirmeyeceğim bu videoyu. Video hala devam ediyor.
Beyler bu server gitgide yani garip bir hal almaya başladı. Şuraya bak, serverda kimin eli kimin cebinde belli değil ya. <laughs> Vallahi. Şurada iki dakika çöp slotunda farmlayalım dedim. Adam geldi, ne selam ver ne sabah. Oturttu çarların sekiz tanesini. Ha, görüyorsunuz hepsini. Yarısı zaten makrodur bunların. Ee, uğraşsam hepsini de bulurum. İlginç, değişik. Kısa ve net söylüyorum beyler, server karakter kaybediyor yani maalesef. Yani ortalık karaktersiz kaynıyor, anladın mı? Server maalesef karakter kaybediyor. Yani ne kadar it, kopuk, serseri varsa serverdaymış gibi. Neyse beyler, ee, zaten benim işim bitti. Çok da umurumda değil o armutların ne yaptığı. Ee, yüz on em nakite ulaştık beyler. Ee, zaten bunları tekrardan göstermeye gerek yok. Üstüme almam yeterli olacaktır. Ee, zaten bir yerde görmüşsündür, sağda solda atmışımdır yine. Toplamda tamı tamına beyler, e, yüz elli em nakit bir farm yapmış olduk. Size total farmı da göstermek isterdim ama, e, biliyorsunuz bundan önceki videoda bir artı dokuz çitin ve iki tane de krovaz aldık. Yani birazcık, e, para karıştı. Ortalık elli altı oldu ama sorun yok. Yani biz hesabımızı biliyoruz. Hesabı yazdım bir yere. Toplamda ne kastığımızı, e, elimize itemi aldığımız zaman zaten net bir şekilde göstereceğim beyler. Şimdilik, e, bizden bu kadar. Bir önümüzdeki videoda bakalım neler yaşayacağız. Gerçekten her gün saçma sapan bir olay yaşıyorum. Bu. Neyse beyler, biz, e, çarımızı pazara koyalım. Şu itemlerimizi satalım en azından. E, nakit bir paramız olsun bir dahaki bölüme. Ulan şu kruvazı gördükçe var ya, her gördüğümde deliriyorum ya. Nasıl, nasıl böyle bir salaklık yaparım ben. Neyse, e, bir sonraki bölümde görüşürüz beyler. Umarım kısa sürede şu itemlerimizi dizeriz artık. E, eğlenceli bir videolar çekmeye başlarız. Yani sürekli farm farm, inanın ben de sıkıldım ama üç aydır bir fiil farm yaparak item dizmeye çalışıyorum. Bu da ister istemez bizi zorluyor. Az önceki gördüğünüz mevzuları ben üç aydır yaşıyorum çünkü. Hepsini göstermek istesem zaten yani videoda koyacak yer kalmaz. O derece saçma sapan olaylar yaşıyorum gündelik hayatta. Neyse beyler, görüşürüz diyelim. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın.